Videolarda Turkish TV Cringe var bölüm 2 bölüm 1 ikisinden biri.
Ha, şu. Okey. Tamam, mutlu olacaksın.
Güzelmiş lan bunlar.
Sevdin yani.
Bizden olunca.
Ha, okey.
Kendi kanım, milletim, canlarım.
Yeşil pasaport var mı?
Yeşil pasaportum yok.
Benim isteklerimin sende hiçbiri yok. Sana hediyemeyeceğim, kusura bakma.
Dur ayol. Dur.
Anne. Anne bak şimdi beni bir dinle.
Ayısına baksana.
Anne bak şimdi beni bir dinle.
Ayısına bak.
Tokmak vuruşu atıyor.
Sonra hemen geri dönüyor.
Anne, benim
Bana ben Eser'den nefret ediyorum falan derken sen ona böyle yaklaşıyorsun bilmem ne, like come on, are you serious?
Ay of.
I'm serious.
Ya sus ya.
Cringe.
Ay bu adamdan dünkü yayında söyledim daha. Gerçekten adamdan tiksiniyorum Ya.
Come on, are you serious?
Evet.
Come on Anna. Are you serious?
İngilizce bildiğimi nasıl belli edebilirim?
You like it?
Ha iğrenç.
Ya belki adam yurt dışında büyümüştür ya.
Ya olabilir de yani iğrenç olduğunu kimse mi söylemedi bu adama Türkiye'de?
Kanka ben de yurt dışında büyüdüm. İkide bir Romanca bir şey söylemiyorum ama sana.
Evet ya, düşünebiliyor musunuz? Muhammed sürekli Romanca bir şeyler söylüyor.
Ya, come on. Come on.
Bir anda başlıyorum konuşmaya.
Muhammed bir söyle bakayım bir şey.
Romanca unuttum bir anda.
Bir küfür öğret bize. Hiç öğretmedin lan. Sen nasıl arkadaşsın?
Sen Semsuş Pula.
Harbiden ha.
Sen adamın soyadı bile yabancı West.
Semsuş Pula.
Hayır, bu adamın şeyi aslında şu ama.
Bu.
Hani böyle Türkçe yabancı konuşmaya çalışan tipler var ya. Hani böyle işte
Ama sen de arada Rusça sıkıştırsan araya.
Abi yok ya. Yok. Niyet.
No.
İşte böyle böyle devam.
<laughs> Yok ya ben direkt Türk yani Türk.
Niyet.
Türkçe. Buradan devam.
Suka.
Ya onu kim diyor? Allah aşkına şurada küfür etmeyin rica ediyorum ne olur.
Ha, o da mı sayılıyor küfürde?
Bildiğimiz sadece o var.
Ben chat'i okudum. Suka, bilyat, idinna falan bir şeyler var.
Ben size Romanca söyleyeyim.
Ben bir de şey biliyorum. Ben Nazdrovya biliyorum, bir de Da biliyorum.
Nazır bak ne kadar efendi efendi. Diyor ki mesela Nazır afiyet olsun.
Nazdrovya.
Enes'in söylediği.
İdinna, Suka, bilyat.
Bak işte.
Ben size Romanca kimsenin bilmediği küfür söyleyeyim, anlamazlar.
İdinna, hoyt. Blin, hayu.
Ne Türkçe kimsenin bilmediği şeyler söylerim.
Zarasho. Das Vidinya. Sayka bilyat. Ben chat'i okuyorum ha bu arada.
Bence onlar da random yazıyorlar.
Ay kızım ne yaptın anne?
Yobani.
Ya ama ben gerçekten yapmıyorum.
Niye küfür?
Baş bir.
Tükürükler.
Ne bu?
Sesten etkileniyor mu?
Yok hayatım.
Ama makarnayla beni hayal kırıklığına uğrattınız.
Bir insan neden makarnayla alakalı hayal
Allah mantıklı konuşan insanlar da
You Ricky Martin. Thank you Shakira. Thank you. Very very thank you.
Ya yapma Ferhunde, ayıp olur insanlara. Bir merhaba de, biraz otur, sonra gelirsin yine buraya.
Bana bir faydası var mı?
Maydanoz bunun içinde kebap.
Bu Sunay ya.
Kebap mı? Salatada.
Bu arada bu Sunay ya.
Sorma sorma.
Tamam,
Bu Sunay değil mi?
Salatanın içinde Kebap salatası değil de hani birisi
Merhaba Sunay, izliyorsundur yayını.
İzlemez olur mu?
Kebabın yanına konan kebap.
Yapacaksın da közlenmişi yap.
Peki ya aralıklı oruç diyeti?
Yiyeyim de bitsin.
Bu ne?
Var ya, astral seyahat yapıyordum kardeşim.
Ne?
Lütfen. Anne lütfen.
Başınız büyük derde girecek dedim, okey. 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 Okey, ne oldu? Gördün mü okey?
Ne attı yere?
Eli yanmıştır belki.
Aman anne.
Aman anne.
Geleceğinizi koruyan biri var.
Evet baba.
Yine espri olacak bir söz söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi ben Antalyalıyım, Yörüklerdenim. Yörük biri hastaymış. Demişler ki ya ölürsün kalırsın falan, bir kelime-i şehadet getir demişler. Ya demiş ben şeytandan korkup da kelime-i şehadet getirtti mi dedirtirim kendime demiş.
Peki.
Şeytandan falan korkmam <laughs> demiş.
Peki.
Çok iyiydi.
Dediniz ya tedbirler alalım.
Ulan yazık lan.
Oğlum cidden üzüldüm bu arada. Üzüldüm
ama.
Gerçekten çok güzeldi gerçekten.
Şimdi koronavirüsüyle
Amca gülseniz amca şerefsizler.
Bari biz gülelim.
Allah ay bir şey var burada.
Ne var orada Nurdan Hanım?
Vay be.
Ama ben demiştim sihirli güçlerim olduğunu.
Ne kadar korkunç.
Evet. Tamam. Hayırlı geceler canım Hüsniyem. Denizli'den mi arıyorsun kız sen? Evin içinden arayayım.
Kebabın tadı çok güzel.
Bence de güzel.
Onun kebabın tadı gerçekten güzel. Yani kebabın kebap olduğunu gösterdiği kadar kebap kadar güzel bir şey yani.
Ne diyorsun ya?
Ne? Nasıl yani?
Kebap olması gerekeni bu.
Evet.
<laughs> Evet diyor ya bir de.
O da şaşkın nereye geldim diye.
Abi hayır, öyle insanlar hani mesela böyle toparlamak zorunda kalıyorlar ya her şeyi. Mesela onun hali de çok zor.
Kebabın kebap olduğu kadar güzel.
Aynen. <laughs> Yani toparlamak zorunda, anladın mı bir şekilde?
Uzamıyor anne bu.
Sesini mi yükselttin sen?
Yükselttim.
O neydi ya?
Bir de aşk çifte kavrulur.
Neydi yani?
Seni artık helikopter falan sana yok, bitti.
Ay.
Ne diyorsun ya? İyi misin? O el hareketi falan ne?
Bak inişe geçtik. Bak son kez bir daha göremeyeceksin.
Abi böyle bir şey denir mi ya?
Aynen son kez.
Ne dedi, ben kaçırdım.
Bir daha helikopter göremeyeceksin dedi.
Belki ilk turumuzdur. Belki son.
Çok iyi.
Her son yeni bir başlangıçtır.
Bu ne programı ya? O ne programı? O ne programı?
Anlamadım ki ne deniyor ki orada.
Neydi bu ev? İki tane böyle bir sürü insan evde kalıyorlar falan. Neydi o programın adı ya?
Bu son helikopter ne ya?
Ve o şey de oradan. Az önce İngilizce konuşan tip vardı ya. O da o aynı programdan yani.
Sen izliyor musun bu programları?
Yok be, ne izleyeceğim? Bunları aslında birkaç tane şeyini. Evde neydi ya? Evleneceksen gel miydi? Aynen öyle bir şey.
Evleneceksen gel. Peki o helikopter onun muymuş peki?
<laughs> Hayır, büyük ihtimalle şey işte yani. Kiralıyorlar falan. Aynen.
Vücudum soğuyor, hadi hadi.
Aynayı ben aldım ve sen benim odamdan hiçbir şey...
Ne oldu?
Neydi, ben anlamadım.
Bir daha gel, bir daha gel.
O galiba başta bir şey söyledi. Başta bir şey söylüyordu.
Aynen doğru söylüyorsun. Her son yeni bir başlangıçtır.
Vücudum soğuyor, hadi hadi.
Yüzüm soğudu hadi.
Aynayı ben aldım ve sen benim odamdan
Ben gene anlamadım.
Ben de anlamadım.
Sağa bak, adamı yatırdı.
Bir daha. Arkadan da.
Ha.
hiçbir şey dışarı çıkartamam. Nasıl engel olacaksın buna? Bak. Yani bu kadar basit.
Ay.
Ne sana yar olacak ne bana yar. O benim dedim sana.
Ay manyak mı insanlar ya?
Dışarı burayı komple dağıtırdım ama biliyorsun yapma. Dışarı çıkıyorsun. Çünkü benim odama izinsizce girdin.
Senin de bilmediğin yok Bücür.
Aman yarabbim, çok cringe bence.
Ne?
Behlül ne yapıyorsun?
Neydi?
Deprem.
Behlül ne yapıyorsun?
Hayda.
Böyle bir şaplak
Ya şuradaki şey yemeye devam ediyor, dikkat edin. Deprem oluyor orada.
Görünce hissettim. Tamam geçti geçti.
Vay Zeki abim benim be. Porsayı kes ya. Aynı senin abrada benziyor ha. Herkes de iyi hacı. Zeki abi sen de ye. Geri durma.
Ne diyorsun lan?
Uyan, uyanın.
Ay.
Gel aşkım.
Ay, abi rezillik değil mi böyle şeyler?
Tamam gel gel.
Sevgi bu.
Hepsini benim sevgi göster. Tamam. Hadi kalkın uyanın kendinize bir gelin. Sen de gel kendine diye.
Çok doğru baksana. Abi var ya.
Bu ne şimdi?
Yani dünyanın en saçma hareketi falan yani. Çok saygısızca bir şey değil mi ya? Bana böyle geliyor. Böyle düşünsene biri gelirse böyle sallıyor.
Kerimcan'ı normalde kızlar seviyor, sen sevmiyor musun?
Yo, Kerimcan yani seviyor da sevmiyor değil mi? Ben hani yakından tanırım bir insanı sevmek için ama hani şey biraz bana karşı böyle davranılmasını istemem mesela yani geliyor sallıyor falan. <laughs> Ne bileyim.
Aşağıyamışım.
Yani
Kalk otur şuraya. Gel.
Yani senin masanda olandan daha fazla çeşidi hepsini tek başıma kendim yaptım.
Didemciğim çok zor yapılmayacak şeyler yok masanda.
Vay Didem.
Zeytin böreği zaten fırında yapılıyor. Bu börek de çok zor olmasa gerek. İşi
Börek.
Yani o kadar mutlu bir hayatım var ki.
Evet, cahilsin zaten, evet.
Anlamadım.
Anlayan anladı zaten.
Sen işte anlayan anladı, bir şey anlatamadığın için.
Der ki Erasmus.
Kadının bir önceki meme bakın ama aynısını yapıyor. Dur bir dakika.
Sen işte anlayan anladı, bir şey anlatamadığın için.
Der ki Erasmus, bak Erasmus der ki cehalet mutluluk.
Kadın at gibi kişneniyor. Yaptı.
Kofi sen şey tabut dansı, tabut dansı.
Çok güzel saçlarına falan da bayıldım. Harikulade. Vallahi. Peki bu tempoya nasıl dayanıyorsun peki? Nasıl yetişiyorsun her şeye?
Söyledim, hiperaktifim.
Değil mi?
Evet.
Abi hiçbir yere hareket etmiyor konuşurken.
Çünkü bir şirket
Ya.
Hiç hiç.
Çok güzelmiş.
Kabuğunu yemeseydi.
Bu ne şimdi yani?
Kabuğunu yemeseydi.
Neydi şimdi ya?
Niye abi? Niye?
Kabuğu geri çıkaracak arkadaşlar ya niye?
Kanala tepki videoları çekilir ha.
Efendim?
Kanala diyorum tepki videoları çekilir YouTube'da da tam telif.